Neredesin Filiz ya? Seni arayıp duruyorum.
Ben biraz hava almak için çıkmıştım.
Ne oldu? Ters bir şey mi var? Titriyorsun sen. Üşümüşsün.
Yo. Bir şey yok. Sadece artık gidelim mi?
Tabii gidelim peki. Sıkıldın mı?
Sıkıldım.
Tamam, çıkabiliriz. Ne oldu Filiz Allah aşkına ya? Halin çok garip, endişeleniyorum.
Yok bir şey Murat. Birden çok sıkıldım, hepsi bu.
Durup dururken niye sıkılır insan anlamadım ki.
Yoruldum herhalde. Biliyorsun ne zamandır bu işte yatıp kalkıyorum. Fazla geldi.
Neyse. Bitti de kurtulduk. Seni ilk kez bir işe bu kadar asılırken gördüm. Zorun ne?
Doğru. Zorum ne?
Merhaba.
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 Bizimkileri gördünüz mü?
Gittiler herhalde.
Gittiler mi? Aa, beni unuttular ya.
Merak etmeyin. Biz sizi evinize kadar yollarız. Keyfinize bakın. Eğlenin.
Teşekkür ederim.
Niye öyle aniden çıkıp gittiler anlamadım. İnsan bir alasmaldık demez mi? Ha, Ekrem. Leyla da eve dönmek istiyordu. Sen ilgilenirsin değil mi?
Tabii abi. Ben bırakırım.
Aha.
Ay! Filiz.
Korkma benim.
Çok korktum. Ne yapıyorsun böyle karanlıkta?
Yeni geldim. Işığı açmak istemedim.
Sen iyi misin?
Hı hı. İyiyim.
Emin misin?
Eminim. Canım sıkıldı biraz. Bu otel işi bunalttı beni.
Ama artık bitti. Değil mi?
Bitti. Sen uyuyamadın mı? Niye ayaktasın?
Evet, uyuyamadım. Bilmiyorum niye.
Süt iyi gelebilir.
Evet. Süt içerken niyeyse hep annem geliyor aklıma. Sen de ister misin?
Yok, sağ ol. Ben yatacağım. İyi geceler.
İyi geceler.
O akşam ikimizin dışında bize yaşanan o anın rüya olmadığını hatırlatan bir de bu melek vardı.
Efendim?
Filiz Hanım, Ada Otellerinin müdür yardımcısı geldi. Sizi görmek istiyor.
Tamam, bekliyorum. Ama bu çok büyük bir iş.
Evet öyle. Zaten bu yüzden sizinle çalışmaya devam etmek istiyoruz. Bu kadar işin altından ancak sizin gibi bir firma kalkar.
Evet. Beni de düşündüren bu zaten. Bu kadar çok otelin tekstil işini almak diğer işlerimizi aksatır mı? Ki aksatır. Yani biraz zor görünüyor. Daha önce bilseydik evet, programımızı buna göre yapardık ama
Yani olmaz diyorsunuz. Hay Allah. Yılmaz Bey çok üzülecek. En çok o istiyordu sizinle çalışmayı. Arayıp haber vereyim. Hatta bence siz anlatın ona neden olamayacağını. Bana kızmasın sonra.
Ben konuşmasam. Her şey çok açık aslında. Siz de söyleyebilirsiniz.
Alo, Yılmaz Bey. Nasılsınız? Şimdi ben Filiz Hanım'ın yanındayım da. Evet, konuştuk Yılmaz Bey. Bir saniye, ben telefonu kendisine vereyim. <laughs>
Alo. Merhaba Yılmaz Bey. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İş teklifiniz için çok teşekkür ederiz ama biraz zor görünüyor. Şu anda bütün atölye dolu.
Yani bu kadar kapsamlı bir işi reddediyorsunuz, öyle mi?
Çok üzgünüm Yılmaz Bey. Gerçekten mümkün olsaydı...
Sebep sahiden bu mu? Sakın kişisel olmasın.
Yok, hayır öyle değil.
Nasıl değil?
Söylediğiniz gibi değil.
Aramızda olanların konuyla ilgisi yok yani, öyle mi?
Hayır.
Tahmin etmiştim. Ama beni hayal kırıklığına uğrattınız Filiz Hanım.
Hangi konuda?
Size kendi duygularınızdan korktuğunuzu söylemiştim. Bana hayır demiştiniz.
Hala öyle diyorum.
Sizden önce Murat Bey'le konuştular Filiz Hanım. Müsait olduğunuzu biliyorum. Demek ki konu bu değil. Alo? Sizi duyamadım. Çekindiğinizi kabul edin bari.
Hayır ama...
Tamam Filiz Hanım. Sizi daha fazla yormayalım. Ne yapalım, olmazsa olmaz. Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Bir dakika. Önce konuşalım. Ne kadar büyük bir iş bu? Hem ayrıca bu konuda kendi başıma karar veremem.
Tabii. Anladım. Ben size işin kapsamını anlatırım. Ama bir an önce konuşmamız lazım. Bugün olabilir mi?
Bugün... Aslında az sonra bir toplantım var. Çıkınca da çiftliğe gitmem gerekiyor. Yağmur'u göreceğim. Yani bugün zor.
Tamam, çiftliğe gelirim. Hem Yağmur'u da görmüş olurum. Orada görüşürüz. İyi çalışmalar.
Size de. İşle ilgili bir ön görüşme yapacağız.
İyi ki telefonu size vermişim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.